Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı kandiller bu arada. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Müziğimizi açmıyor. Neyse. Son durumlar hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. Bilgi vereyim biraz size. Şunu da şöyle yapalım. Hava çok sıcak. Neyse. Arkadaşlar, son durumlarımız şöyle. Sürpriz yapacaktım size ama sürprizlik bir durumu kalmadı artık. Bir Scirocco daha alacağız makyajlı. Hatta mümkünse All Star bir tane alacağız. Scirocco camiasında All Star'ı bilen bilir. En fullü, en dolusu bir dört T S I'ların. Koltuk ısıtmalı, CarPlay'li ekranlar falan filanlar. Güzel yani, en dolusu. yüz ellilik motorla geliyor. O yüz altmışlık olmuyor ama en azından piston kırma, çatlatma muhabbetlerinde yok diyebileceğim kadar az. Belki yoktur bile yani. Hani yüz altmışlıkların C T H'ları en sorunsuzları. Ama yüz ellilikler de en sorunsuzu değil, direkt sorunsuzu diyebiliriz. Neyse arkadaşlar. Öyle bir şey düşünüyorum. Geçen bir arkadaşta E doksan iki vardı. üç yirmi dizel. yüz yetmiş yedi mi yüz seksen dört beygir mi öyle bir şey onlarda. Çok güzel. Arkadaş sağ olsun verdi, bir tur bindim. Böyle bir aklımı çeldi araba. Çok da güzeldi. Siyah böyle bakımlıydı. Sonra piyasasına baktım. iki yüz bin altı yok. iki yüz binlerdeki arabalarda bir milyon iki yüz, temizine bir milyon üç yüz falan böyle saçma sapan rakamlar yazılıyor. En yenisi iki bin on iki. En eskisi iki bin sekiz falan herhalde. Yani eski araba, ne dertler açacağı belli olmaz başımıza. Biliyorsunuz yeni yenidir. Böyle bir gerçek var. Neyse, geçen bir Scirocco gördüm ilanlarda. dokuz yüz elli güzel para yazmış. All Star yine dediğim gibi All Star. Ee, üç değişeni vardı önden. Hemen hasar sorgulaması yaptım plakadan. Baktım farklı tarihler. Tamam. Çünkü ön üç parça aynı anda değişirse arkadaşlar şase, pod, airbag'de işlem olmama ihtimali yok. Birinden birinde işlem olur. Neyse arkadaşla tam mesajlaşacaktım. Baktım satıldı araba. Sonra galeriden ilana girdi tekrar. bin seksenden. Galeriye mesaj attım. Galeri beni direkt arıyor. Ben hani kaça kadar düşersiniz falan diyecektim. Ben de spordaydım, açamadım telefonunu. Öyle kapandı gitti mevzu. Instagram'da gezerken bir baktım önüme düştü bu araba. Sahibi bir, sahibi bir Reels çekmiş araca. Araç sahibini bulmuşken dedim dur bir sorayım, bu arabada bir sıkıntı var mıydı yok muydu? Sonuçta galeriye satmış yani, varsa bir sıkıntısı söyler. İlana yazmadığı, hani gelince adamla konuşurum ya telefonda millete söylediği bir sıkıntısı var mı diye. Arkadaşa mesaj attım. Böyle böyle bu araba dedim, sen dokuz yüz elli ilandaydı, şimdi galeriden ilana girmiş, bin ellilerden ilandaydım. Var mıdır bir sıkıntısı, sorunu? Arkadaş da bana dönüş yaptı sağ olsun.
Dedi arabanın hiçbir sıkıntısı yok. Araba temiz, hala bende dedi. Ben dedi galeriye konsinye bıraktım. İstersen dedi ben dedi galeriden çekeyim. Hiç oraya komisyon verme. Ben dedim ben dedi sana güzel bir fiyat yapayım, al. Kaç yaparsın? dokuz yüz elli falan dedi. Dedim yap bir şeyler. Zaten dokuz yüz elli ilandaydın. dokuz yüz yirmiye kadar düşerim dedi. Eyvallah dedim. Var mı dedim eksper meksper raporu at dedim. Ben dedim geleyim dedim yarın eksper yapalım araca. Harici bir şey yoksa satışı yaparız dedim. Ondan sonra arkadaş bir eksper attı. Aşağıda yazıyor şase, yan bağlantı sacı işlemli. Ondan sonracığıma ee, dedim ki ya şase podye airbag işlemsiz dedin ama dedim hani şase ile alakalı bir işlem var burada. Ya dedi evet o var ama dedi şase diye geçmiyor. Sac mac geçiyor. Dedi tam dedim tamam ben bir bakayım dedim. Bizim Scirocco'cu iki üç arkadaş var, onlara sordum. Dediler vallahi biz de bilmiyoruz bu ne yan bağlantı sacı. Ondan sonra dedim gideyim bir bakayım kendim şöyle bir kaput altına. Far arkalası, arka tarafı falan var ya, podyenin önü ya da podye diyeyim ben size. Podyenin oralarda dedim böyle ağır bir işlem yoksa alırız geçeriz ya. Hem çünkü o arabanın emsalleri yüz kırk yedi bindeydi. Emsalleri böyle bin yüz bandında koşuyor. Ondan sonra adam dokuz yüz yirmiye bırakıyor. En kötü dedim alırız bineriz. Yani biz de dokuz yüz elliye falan rahat satarız bu arabayı gibi düşündüm. Bir iki gün geçti aradan, müsait olamadım. Gittim galeriye. Galeri karşıdaydı yani. Ben Avrupa yakasındayım. O Asya yakasındaydı. Gittim galeriye bir arkadaşla. Selamünaleyküm, aleykümselam. Dedim ben bu ama hiçbir şey de söylemiyorum şimdi. Galeride bakacağım araca. Sahibiyle muhatabım. Galeriye çaktırmıyorum. Dedim arabaya bakmaya geldim dedim. Bizim burada şantiyemiz var dedim. Oraya dedim e, uğramışken bir de bu arabaya bir bakayım dedim. Gördüm Scirocco bakıyordum falan. Hoş geldiniz dedi. Biz de sizi bekliyorduk falan filan. Telefonla konuştuk, sizsiniz değil mi? Dedim hayır yanlış dedim. Biz dedim geçerken uğradık dedim. Biz telefonla falan konuşmadık sizle. O zaman dedi aracı almaya geliyorlar dedi abi, bilginiz olsun. Ama dedi siz yine bakın, almazlarsa dediler. Hani fikriniz oluşsun. Allah razı olsun dedim. Araca baktım sonra hani biraz yakışmadı ama esnaflığa. Abi kapora vermediler. İstersen sen ver kaporasını sen al falan. Dedim olur mu öyle şey? Adamlar Gebze'den kalkmış geliyorlar dedim. Sen bana kapora ver. Adamlar baksın dedim. Ha, almazlarsa dedim. Ben dedim bakarım sonra dedim. Zaten dedim ilandan kalkmaz dedim araç. Eğer almazlarsa. Ben dedim gelir alırım dedim veya bakarım dedim. Her neyse artık. Ondan sonra arabayı aldı galiba arkadaşlar. Çünkü ilandan kalktı araç bir gün sonra arkadaşlar. Öyle Scirocco gitti. Ama yine bakıyorum. İlanlarda çok garip bir durum var zaten. İsyan ediyorum. Geçen yüz altmış binde hatasız boyasız bir Scirocco vardı. yüz, bin yüz elli yazmıştı iki bin on beş model. Yine cam tavan otomatik.
Aynı paraya iki yüz on bir binde üç dört parça boya bir değişenli araç da vardı. Böyle yani hani garip bir ortam. Piyasayı şişiren arkadaşlar var. Onlara da ayrıca sistemliyim. Gerek yok böyle şeylere bence. Bakıyoruz, araba bakma serüveni de keyifli. Altında biraz birikimimiz var. Altında bu ara hareketli. Acelemiz yok. Biraz da borç verdim bizim ee, şeye, enişteye. Ondan da borcumun gelmesini bekliyorum. Şöyle Kasım gibi falan daha çok muhtemelen arkadaşlar. Böyle Kasım, Aralık'a doğru. Belki bir F R Leon. Belki de yine bir Scirocco makyajlı kasa. Şurada turbo göstergeleri olan var ya. Muhakkak yine cam tavan otomatik olmazsa olmazımız. Zaten yani cam tavan otomatik birinci şartımız. İkinci şartımız artık Leon olur, Scirocco olur. O değişebilir ama siz ne diyorsunuz? Leon mu bir beş T S I? Pardon, bir dört Eco T S I'ler geliyor benim paraya. bir beş Eco T S I'ler artık bir altı yüz, bir yedi yüz, bir sekiz yüz yazan var. bir sekiz yüzde bu arada son çıkan Cupra kasalardan alabiliyorsun. Ama yazan yazıyor işte, garip bir piyasa. Ne diyorsunuz? Ee, Leon mu? Yine iki bin on yedi falan böyle benim sattığım kasadan. Yoksa Scirocco mu? Tek kapı. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ben de şu Tesla'yı bir yıkayayım. Biraz kirlenmiş, dıştan bir tutayım.